Oldu ama ya.
Sen orada oraya yenge senin amele yapar.
Kendime de bir şans verdim.
Valla yenge öyle
Yapar ya.
Dün
bir tek ben göremiyorum
bir rulet daha yaptım.
O değil, bizim de biliyorum da bana doktorlar
Apranas
Yok ya
hapının bir kapsülü, yani 13 adet, 550 gram, 5500 gram içtim peş peşe.
İtirazı nedir? Gene neyse abi sen ne bileyim.
Ufak bir midemde yanma oldu.
Ne
Ama başka bir şey olmadı. Ölemedim. 3'te 3 yaptık.
Lan adama diyor 3 kilo çay ver diyor, daha ver.
Ölemedik. Aynı sizler gibi 3'te 3 yaptım. Siz de öldüremediniz.
Abimden alıyor.
Ben de ölemedim.
Şey yetmiyor.
Ne siz öldürebildiniz, ne ben öldürebildim kendimi. Ne öldürebiliyorsunuz, ne yaşatabiliyorsunuz.
Yok.
Eğer buna bir yaşamak derlerse diyorsanız. Konuları öyle bir saptırıyorsunuz ki işinize geldiği gibi. Gerçek hakikat var. Konu saptırılıyor da saptırılıyor.
Hazır adamlara
İş benim hakkıma geldi mi? İş benim gerçekten hak ettiğim, bana verilen o mertebeye geldim mi?
dünya Arayışları onu da
Dansöz gibi kıvırıyorsunuz da kıvırıyorsunuz.
Abi akşama kadar 5'ten
Ulan yiye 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 doymadınız mı lan ipneler? Ha? Kimin malını yiyorsunuz lan siz?
Ahaliye doğru kaçar geldi.
Ha? Doymadınız mı lan? Aç gözlü çakallar. Doymadınız mı?
Ben gezemiyorum bu kadar.
Şimdi
Dedim Allah'a şükür.
iyi dinleyin.
Nerede göster adam.
Dedim zaten
Benim karım kim? Güzel.
almaya geldim.
Benim karım kim biliyor musunuz?
Sabah gibi geldim almaya da. Allah'tan
Aa, burasındaki parmağı hilal diyor.
Şu halinde. Mertleri bile getirmiş, sen Mert'i almıyor musun?
Allah'ımın emaneti benim kadınım. Yani
Otomatik arabalar bir yana atıyor.
yeşil pardösüsüyle gelen vardı yani saat kulesinin oraya.
Otomatik arabalar bir yana.
Hani yeşil eteğiyle kar yağdı türbesinde gördü.
Gelmiyor, o tarafta oturuyor. Aynı. Aynı.
YouTube'da da düeti var.
Burada var bulursun.
Güne yaz beni diye.
Tek tek var.
Profil resmim yapacağım, duvar kağıdım yapacağım telefonda da. WhatsApp'ta da yapacağım. Herkese de açık. Benim karım o. Helalim o. Duam o. Allah'ımın emaneti o.
Ne yapacaksın lan? Bekle
%100 tek bir bedende birleşmiş vaziyette karımı istiyorum. Bu defa yapaylaşmış onun bunun bedeninde sağdan soldan alındı toplamayla değil.
Benim zaten çektiğim araba bunlar abi.
Hülya Kul olayı gibi olmayacak.
Araba daha
İnsanlığa davet ediyorum.
Yok diyor.
Vicdanlı olmaya davet ediyorum.
Nerem alıyor lan?
Eğer sizlerin gerçekten bir inandığı bir
Nerem alıyor?
Kaç lira?
dini, bir ülkesine, bir bayrağına, bir saygınlığı, insanlık
Abi 50 lira. Yok abi.
Ben bir 7 tane daha ver.
namına bir nebze de olsun insanın iyisinin nasibini almışlığınız var ise bu benim hakkım.
La vallahi bu bir tane La vallahi 15 gün sonra bir daha isteyeceğim ben. Abi oğlum vallahi oğlum.
Allah'ımın bana verdiği bir emanet ve de benim karım, benim namusum, benim
Ama alalım bugün kaçalım.
Otururken nereye
helalim.
Ver birader.
Gel belki
Duama engel olmayın, duamla arama girmeyin.
Ver hadi.
Şeytanlık yapmayın, bitiririm
Ona ben de
Onu ayarlarım ben şundan.
sizi.
Sanki bir çay içiyorlar, bir bardak çay içiyorlar.
Ver ver hadi.
Kaç lira biliyor musun? Kaç lira?
Bir ömür boyu bana muhtaçsınız ve de
Ver lan bunu alsana.
200, 600, 600.
mecbursunuz. Ne yaparsanız yapın, sonuçsuz
Hadi abi.
Daha
kalıyorsunuz, başaramıyorsunuz.
Ya tövbe yarabbim.
Son bir iyilik yapacağım size. Son 24 saat veriyorum. Karım gelecek, bu elimi tutacak, bana da sarılacak.
400 lira, 400 lira oraya nereye olur?
Bütün her tarafında resmini koyacağım. Karım istiyorum. Yapay mapay değil. Kendisini istiyorum. Benim karım tek bir beden olacak. Tek bir beden, tek bir karakter, tek bir kişilik olacak. Benim karım 10 parça, 15 parçaya bölünmeyecek. Bir geçiririm buradan.
Karataşlar mı?
Daha da kalkamazsınız. Bir haftanın 6 günü yatıyorsun, uyuyorsun. Kalkamıyorsun, uyanamıyorsun. Hiç uyandırmam seni.
Ha, orada koyuyor.
Canımı sıkmayın benim. İcraata geçen.
Araba çok güzel, vallahi.
Benimle bir derdi olan, sıkıntısı olan varsa
Tamam.
veya alacak bir hıncı, bir davası, bir derdi. Yerim belli, adresim belli. Çakalına, puştuna, piçine, dürzüsüne,
Abi güzel araba.
Çok güzel araba.
timine, menziline sesleniyorum. Varsa bir göt acınız, buyurun karşıma çıkın, savaşalım. Açımdan ne problem? Yeter ki kahpelik yapmayın. Dövüşmenin bile bir şerefi vardır. Düşmanlığın bile bir şerefi vardır. Sizi şerefli olmaya davet ediyorum. Şerefsiz olarak yaşamaktansa şerefli, namuslu olarak ölün. Ben karım istiyorum. Tesettürlü karım. Allah yolundaki karım. Ha şunun gibi derhal gelecek. Son 24 saatiniz var. Gebermek istemiyorsunuz. Yoksa hepinizi ahirete postalayacağım.